Evet arkadaşlar, serin bir Mart gününden herkese iyi günler. Bugün kısmet olursa birazdan E30 diye bilinen BMW'nin 316 modeli, bu 80-90'lı yıllara ya daha doğrusu 83'ten sonra 90'lı yıllara damgasını vurmuş bir aracı tanıtacağım. Bu araç benim kıymetli bir kardeşime aldığım araç, yani onun namına aldım. Birkaç eksiği var, onları yaptırtıyorum. Ondan sonra inşallah kendisine teslim edeceğim. Şu an kendisi Türkiye'de değil, o yüzden ilgilenemiyor araçla. Benden de rica etti. Ben de elimden geldiğince ilgilenmeye çalışıyorum. Bu araçlar arkadaşlar genelde Türkiye'de maalesef gençlerin işte alayım, bineyim, yanlayayım, drift yapayım mantığıyla alınan araçlar ama bu araçları bunun için kullanmayın arkadaşlar. Bu araçlar birçok araçtan daha dirayetli ve sağlam araçlar ama bunu yapmayın yani. Araçlarınızı üzmeyin. Biz de bu aracı aldığımızda zaten lastikleri neredeyse dümdüzdü. Ve satan arkadaş bize bu aracı yaklaşık ben aracı alalı 40 gün oldu. Satan arkadaş öğretmen bir arkadaş. Balıkesir'den aldık. Şahsen iyi birisidir. Çok tanımıyorum. O gün muhatap oldum ama yani araç aldığımızda 4 lastik kavak bir şekilde buradan gitmeden aracın her şeyini bildiğini tek tek söyledi. Ben her şeyine kefilim dedi. Gittik. Araca dediği haricinde yani mesela kalorifer ısıtmıyor, ısıtmıyor, ısıtıyor kardeşim diyor. Niye ısıtmıyor? İşte ya şu an ısıtmıyor, bilmiyorum. Yani aracın birçok şeyi var. Küçük küçük böyle eksikleri var. Bunların hiçbirinin olmadığını söyledi ama gittiğimizde gördük. Bu araçları alırken en büyük dikkat edeceğin şeylerden birisi arkadaşlar. Aracı aldığınız kişinin ruhsat sahibinin oluşuna, yani kaç aydır ya da kaç yıldır ruhsat sahibi olduğuna bakın. Aracın hakkını verebiliyor mu? Araca düzgün bakabiliyor mu? Ona bakın arkadaşlar. Arabasını bilmeyen insandan kesinlikle araba almayın ki bu araçları hiç almayın. Bu araç bize üzmedi. Yani biz bu aracı fiyatını da o satan arkadaşın hatta aldığı çocuğu da bulduk. Onun üzerine tabii biraz koymuş arkadaş. Bir pastacılığa yaptırmış. Öyle sattı. Biz yine uygun aldık yani çok şey yapmadık ama. Nasıl diyeyim size? Motoruna özellikle iyi baktım. Yani bu aracın çok şükür motoru falan çok güzel. Yani motoru daha önce rektifiye görmüş. Hakikaten burada biz ustaya da götürdük. Baktırdığımızda o gün de orada ustaya baktırdık. Hakikaten emsal arasında düzgün bir araç. Motor önemli arkadaşlar. Yani ya motoruna ne olacak işte 3-5 bin veririm yaptırırım demeyin arkadaşlar. Neden vereceksiniz 5000 lira? Az para mı? Neden vereceksiniz? Yani motoru düzgün olsun. Kaporta da önemli. Kaporta mesela bu araç boyalı. Komple. Kaporta düzgün olsun arkadaşlar. Bu araçlarda çürük olduğunda yani toparlayamazsınız. Çürük yeri varsa götürürsünüz kaportacıya. Zaten kaportacılar şu anda biliyorsunuz sanayide ustalar. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Bu videoyu izledikten sonra bana kızacak kesimler olabilir. Yani sanayide ustalar maalesef şu anda eskiden bir vida sıkmaya 10 lira alırken şimdi 100 lira alıyorlar. Yani para kazanmak çok zorlaşmasına rağmen bazı meslek grupları bunu çok kolay hale getirmeye çalışmışlar. Helaldir, haramdır. Onları kendileri bilir o konuyu. Bizi bağlamıyor.
Şimdi bu araçları alıyorsanız ayrıca mutlaka bir usta edinin. Sağlam, düzgün. Şimdi bu araçlar eski araç olduğu için sanayiye gittiğinizde birçok usta BMW ustası demesine rağmen kendisine ya da kendisini işte ben iyi ustayım diye tabir etmesine rağmen bu araçlara bakmıyor. Neden? Çünkü bu araçlar eski araçlar. Şu anki ustalar genelde sök, arızalı olanı sök, at, yenisini tak mantığıyla ustalığı bu şekilde benimsedikleri için, yani tabiri caizse usta olmadıkları için bu araçlarla ilgilenmek istemiyorlar. Elimde kalacak diye korkuyorlar. Özellikle zaten büyük şehirde yaşamıyorsanız, Kocaeli, Ankara, İstanbul, İzmir, ne bileyim Eskişehir gibi büyük şehirlerde yaşamıyorsanız kesinlikle bu araçlara girmeyin. Yani ya düzgün usta edinin. Ha, küçük şehirdir ama ustası iyidir. Vardır o şehirde. Önce bir usta bulun kendinize, öyle alın. Şimdi biz burada Kocaeli'de bu aracı bildiğimiz ustalar, onlara götürdük. Birkaç ustaya gösterdik. Birkaç bakımını yaptırdık. Aracın zaten dediğim gibi küçük küçük şeyler var. Mesela tavan kaplaması yoktu. Tavanı sanki kedi kemirmiş gibi tavanında kaplama yoktu bu aracın. Şimdi bu araçlarda standart donanım var normalde. Sunroof var. Buna sunroof sonradan takılmış. Tavan kaplaması yani yoktu. Tavan kaplaması yaptırdık. Kaportanın genel durumu iyi. Kaportada sıkıntı yok. Aracı doğru yavaş yavaş gidelim. Aracı aldıktan sonra 4 tane sıfır lastik taktık. Dediğim gibi o dümdüz F1 Formula lastiklerini attık. Ondan sonra motor ile ilgili bujileri değiştirdik. Bujiler örneğin 100 liraya değiştiriyorsunuz. Bir takım buji. Alman bujisi. Güzel bujiler. Ha, boş değil ama güzel buji. 100 lira. Ondan sonra kayış değiştirdik. Kayış. Şu an Mart 2021'deyiz. Kayış işte 35 lira. Ondan sonra rota ayarı ıvır zıvır onları yaptırdık. Ondan sonra tampon ile ilgili birkaç sıkıntı vardı. Onları giderdik arkadaşlar. Bunları yaptık. Yani çok büyük şey yoktu. Ama genel olarak araba hakikaten bu ön takımda rot mili falan onları değiştirdim. Hakikaten yani satan kişi arabayı almış sadece. Yani arabanın 6 ay falan binmiş sanırım arabaya. Arabayı 6 ayda yani 100 kilometre bile yapmamış. Arabanın hiçbir şeyini bilmiyordu yani. Kendisini bilmeyen, arabasını bilmeyen adamla araba almayın. Abi biz bunu aldık. Çünkü sıkıntımız yok ama sizde çok değişik şeyler çıkabilir. Çok değişik tiplerle karşılaşabilirsiniz. Bizim aldığımız kişi normal öğretmen beyefendi bir arkadaş da ondan aldık. Başka ne diyeceğim? Şimdi bu araçlarda standart donanımlar ne var? İşte 4 cam otomatiği var. Bunda elektrikli aynası var. Güzel yani, o yıllara göre güzel özellikler. Bu araçlarda arkadaşlar alırken M10 ve M40 motor var. M10 motora kesinlikle bulaşmayın. Şimdi görüyorsunuz bu M40 motor.
M40'ın özelliği, M10'la ayıran özellik nedir? M10'da normal karbüratörlü sistem var. Bunda sıralı sistem enjeksiyon var. O yüzden zaten şu an karbüratör devri bitti. Yani mesela özellikle Mercedes'in V124 kasaları falan var. Onlarda da mesela karbüratörlü enjeksiyonu var. Artık karbüratörlü motor devri bitti. Zaten bunu fiyattan da anlarsınız. Yani bu araba şu anda 30 binden başlayıp 50-60 bin lira kadar çıkarken arabanın durumuna göre M10 motor alıyorsanız bir 10 bin daha aşağı alırsınız yani ki 10 bin lira aşağı vereyim alayım diye de bulaşmayın buna. Özellikle genç arkadaşlar M10'a bulaşmayın. Şimdi bu arabayı almaya gittiniz. İnternetten baktınız. Bir fiyat kafada var. Belirlediniz, gittiniz. Satacak arkadaşlar bir araya geldiniz. Arkadaşlar bu arabaya ustaya götürmeden size birkaç bilgi vereceğim. Onlara bakarak orijinalini anlayabilirsiniz. Ya çekim biraz amatör kalıyor kameradan dolayı ama telefonla çekiyorum. Kusura bakmayın. Bakın arkadaşlar, burada görüyorsunuz rakamlar var şurada. Kabartmalı. Bunlar bu kısmın orijinal olduğunu gösterir. Onlara önem verin. Onlara bakın. Sonra burada işte gördüğünüz gibi fabrika çıkış levhası var. Ondan sonra şu hatlara bakın. Şu hatlarda bakın. Burada mesela sol tarafta bizim küçük bir kazamız var. Onları görürsünüz bakın. Şu ek yerleri değişmiş mi değişmemiş mi? Onlara bakın. Amortisör kuleleri. Bu kuleler önemli arkadaşlar. Bunlar bu araçlarda özellikle yere bastırılıp kullandığı için patlama çatlama yapıyor. Bunların sağlam olduğunu, ayrılmadığını buralardan görün. Bakın bakımlı bir motorda ne göreceksiniz? Yağ akıntısı, sızıntı olmadığını göreceksiniz bakımlı motorda. Bu motorlar hakikaten şu anki birçok fabrikanın yani markanın yaptığı yeni motorlara göre daha şey yani. Bakımlı tutarsanız kifayetli motorlar. Bunu söylemek isterim. Fanları klima olmadığı için bu araçta bu eski tip araçlarda soğutma sistemi bu şekilde yani direkt motordan gelen rota pervane bağlı sürekli. Fan yok, sürekli pervane soğutma yapıyor motora. Yedek su kabımız var orada işte. Bu araçlarda sıkıntılardan birisi rolanti akış metrede sıkıntı olabilir. Bizde de zaten bu sorun var şu anda. Değiştireyim derseniz pahalı bir şey. Değiştireyim derseniz de rolanti dengesi yapıyor. O şekilde kullanabilirsiniz. Biz şu an o şekilde kullanıyoruz. Bir sıkıntı da yaşamadık rolanti düzensizliği haricinde. Rolanti düzensizliğinde zaten şeyde benzinde yapmıyor. Özellikle LPG'de yapıyor. Zaten bu aracı ben klasik olarak aldım. Hafta sonları gezeceğim diyorsanız LPG'de kullanmazsınız, benzinde kullanırsınız. Ya ben LPG'de de kullanıyorum. Dönem dönem benzinde de kullanıyorum. Güzel, sıkıntı yok. Evet, aracın genel durumunu şöyle göstereyim. Araç boyalı. Sonradan sunroof takılmış araca.
Ya sunroofsuz ya da orijinal sunroof olmasını tercih ederdik ama biz bu şekilde denk geldi. Bunu da bilerek aldık. Recaro koltuklarımız var sonradan takılmış. Birkaç tadilat eksiği var şu an. Mesela torpido komple bir sıfırlanacak torpido. Onu da konuştuk, anlaştık bir yerle. Yaptıracağız kısmet olursa. Tavan kaplamamızı yaptırdık. Tavan kaplaması Kocaeli'de bir firma var kaliteli, oraya yaptırdık. Hakikaten verdiğimiz paranın hakkını verdi. 1000 lira 1500 lira civarı bir fiyata mal ediyorsunuz. Yani 1000 liranın altında yaptıracağınız yer yalan yanlış yapar. Onu da söyleyeyim. Ha, bulabiliyorsanız güzel usta, bilmiyorum. Bu şekilde araç. Kapı sesinden anlarsınız aracın düzgünlüğünü zaten. Arkadan görüntü bu şekilde arkadaşlar. Rengin siyah olması ya da beyaz olması BMW'de önemli arkadaşlar. Siyah ya da beyaz evet tutuluyor. Ama kırmızı ve özellikle kül rengi ya da gri dediğimiz, metalik gri dediğimiz renk de güzel oluyor bu araçta arkadaşlar. Aracımızın lastiklerini yeniledik demiştik. Bunun normalde lastikleri orijinal 15 jant. Bu araçta 16 jant var. Bu araca lastik alırken arkaları daha geniş almaya çalışın. Sıfır lastik alıyorsanız. Biz önleri 205 aldık. Arkaları 215. Çünkü arkadan içli ve güçlü bir araç. Arka lastiklerin geniş olması arabanın yol tutuşu ve zemine oturmasını daha çok sağlıyor. Bu yönden avantaj olur alacak kişilere arkadaşlara. Aracın dıştan görüntüsü bu şekilde. Şimdi aracımızı bir çalıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi aracın ayrıca direksiyonunu da dikişini ben yaptım. Güzel oldu. Gördüğünüz bu şekilde aracımızı çalıştırdık. Aracın far tuşu burada. Burada kısa, burada park yanıyor. Burada silecek şey, düzeltiyorum. Sisler var. İşte silecek kolu burada. Direksiyon 4 kollu diye geçiyor arkadaşlar. Vitesimiz en vites topuzu diye geçiyor bu şekilde burada. Kül tablası. İşte kapı içleri deri. Bu şekilde. Bakın dediğim gibi şimdi rolanti düzensizliğini yapıyor araç. Nasıl yapıyor? Bakın görüyor musunuz? Şu anda görüyorsunuz, şu anda rolanti düzensiz yapıyor. Eğer biz bu akış metreyi söktüğümüzde araba stop etseydi diyecektik ki rolanti akış metremiz sağlam. Etmedi. Akış metremiz arızalı. Bunu bundan dolayı yapıyor arkadaşlar. Bakın aracın gaz yemesi falan başarılı.
Aracın arkadaşlar bu özellikle ilk alan arkadaşlar, ben de acemisi olduğum için aracı bilmiyordum ilk aldığımda. Bu kaputu arkadaşlar böyle bırakıyorsunuz. Tekerlekli, kızaklı. Böyle değişik bir tarzı var arabanın yani. Kaputun açılışı zaten bu tarafa doğru da. Orası fantastik. Bir de bu böyle bastırıp oturtup kapatıyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Şunlarla uğraştık arkadaşlar. Bunlar yoktu. Birisi düşüktü falan. Bunları taktık işte. Orada daha biraz kuruması lazım. Bekliyor. Şimdi bir de araca geçelim içine. Bir de kullanalım aracı. Ya bir kere şöyle söyleyeyim size. Bu aracın, şimdi cam da açık kalsın da. Bu aracın özellikle oturduğunuzda koltukları şu anki birçok aracı taş çıkartır. Onu söyleyeyim başta. Hani bu Recaro koltuk ama hani orijinal koltuk Recaro takmışlar. Hakikaten başarılı. Çok konforlu. Ya egzozumuzda başlık var. Yani daha böyle klasik sakin takılayım diyorsanız başlığı söktürüp normal egzoz takabilirsiniz. Normal susturucu takabilirsiniz. Havada iyi soğuk yalnız. Yani bayağı şey yaptı yani. Bu arada arkadaşlar göstereyim, malum Kocaeli'deyiz. Ve donanmamızın güzide gemilerinden birisi mayın gemisi de şu an seyir icra ediyor sanırım orada. Bir saattir falan buradayım, bekliyor orada. Stokta bekliyor. Bir de şu olaylar var arkadaşlar. Bu aracı almadan önce mutlaka bir usta edinin. Yani düzgün bir usta olsun. Büyük şehirlerde çok ustalar var. Ama her usta şu anda usta değil. Bunu herkes az çok görüyordur. Bu aracı ustaya götürdüğünüzde birçok usta ilgilenmek istemiyor. Neden? Çünkü araç eski. 300-400 bin liralık yüksek fiyatlı BMW'den gidip bir 5.000 lira 6.000 lira para yemektense tabiri caizse bu araçlarla uğraşmak istemiyorlar. Arızalarını da mesela olduğunda genelde bulamıyorlar. Bir usta edinin. Şimdi şu piyasada baktığınız zaman 90'lı yılların başında yerli araç diye piyasaya sürülen, maalesef ismini de vermiyorum anlarsınız. Genelde kazalarda ortadan bölünme kabiliyeti bulunan ve bundan başka bir kabiliyeti olmayan araçları bize yerli otomobil diye zamanında sattılar. Dönemin işte o zamanki devlet politikası mı diyeyim artık, şimdiki gibi değil. Şimdi ne yapıyoruz biz? Yerli ne yapıyoruz? Siyah yapıyoruz, İHA yapıyoruz. Değil mi? Cevher var bir tane ülkemizde. Bayraktar ailesi var. Cevher. Selçuk Bayraktar. Beyefendi olmak üzere başta. Şu an yerli teknoloji, yerli hamle, bunları yapıyoruz. Zamanında bize ne yapmışlar yerli diye? Daha iyisi yapılmasın. İşte ülkemizin genç beyinleri uğraşmasın bununla.
Ne bileyim işte ya daha doğrusu yerlilik olmasın diye bize yerli araç diye piyasaya sürmüşler. O zaman yüksek fiyatlardan. O zamanki ilgili şirketin yönetim tarzı Türkiye'de yerli araç diye bu araçları bize vermiş değil mi? Şimdi bu bindiğimiz E30 diğer adıyla çakal kasa, İç Anadolu'da çakal kasa diye geçer. Duralım burada biraz. Bu aracın fiyatlarıyla dediğim o ismi lazım değil araçların fiyatları yaklaşık aynı. Güvenlik yok diğerlerinde. Bunda güvenlik var en azından. Şasede sağlamlık var. O yüzden tercih edilir. Yani güzel bir araç arkadaşlar. Eski diye düşünmeyin. Şimdi şu anda BMW'nin yeni kasaları var. 316'lar, 320'ler. Birkaç arkadaşımdan biliyorum. Bu arabaların yenilerinde dahi ya 2012'den sonraki üretilen işte 7-8 yaşındaki araçlarda dahi motor bloklarında çatlaklar vesaire şeyler çıkıyor yani. Genç arabalar daha 80-100 bin kilometrelerde bu arızalar yapıyorlar. O yüzden bu araçlar bakımlısı ya da işte hani biraz masraf vardır ama imkanınız da varsa binilebilir. Tabii aileyle binmek için nasıl bir araç? Yani çok geniş bir araç değil. Bir de aileyle binecekseniz böyle başlıklı egzozla binmeyeceksiniz. Bunun egzozunu normal taktıracaksınız. Sakin sakin bineceksiniz yani. Öbür türlü egzoz gürültüsü fazla oluyor. E30'la ilgili arkadaşlar genel olarak söyleyeceklerim benim bunlar. Yani çok hani yola çıkayım aman bir basayım şöyle bir araba kaç gidiyor 150 yapıyor mu 200 yapıyor mu falan gibi şeylere girmiyorum. Öyle şeyleri zaten sevmem de. Ama bu araçta sağlıklı bir şekilde 130-140'la ekonomik olarak gidebilirsiniz. Ha araç 170-180 çok rahat çıkıyor yani görüyor yani. 200'ü de görüyor. Ama bunu yapmak tehlikeli olur. Sonuçta şu an bu araç 89 model ve 32 yaşında bir araç. Yani ben 83 doğumluyum. Neredeyse benimle yaşıt bir araç. Bu şeylere girmek doğru olmaz. Ama dediğim gibi tavsiye ediyorum. Bu araçla ilgili de sorusu olan arkadaşlarım varsa videodan sonra yazabilirler mesajla, sorabilirler. Yani dediğim gibi usta tavsiyesi de verebilirim bölgede. Ya da işte ne kadara mal oluyor onların bilgilerini verebilirim. Sıkıntı yok. Lütfen benim videomu izledikten sonra nacizane isteğim sizden, istirhamım. Videomu beğenin ve abone olun. Çünkü inşallah bundan önce de birkaç aracın tanıtımını yapmıştım ben. İnşallah bundan sonra da daha farklı araçların tanıtımıyla yoluma devam etmeyi düşünüyorum. Yani araçları seviyorum. O yüzden destek olmanızı isterim sizden, istirham ederim. Bu şekilde arkadaşlar. E30'umuzun bir de şöyle en son size önden profilden göstereyim. Bu encir halkalar bunlara genelde yakışıyor. Encir halka diye geçiyor arkadaşlar. Bunları internetten bulabilirsiniz. 200-210 lira civarı bir maliyeti var. Yakışıyor bu araçlara. Yani araçların çoğuna zaten oluyor da bunlara da yakışıyor arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Beğenin. Beğenin ki daha farklı araçları çekeyim. İnternette olsun ki insanlar bir araç alırken baksınlar. En azından kullanıcı yorumlarına ya da işte kullanıcı videolarını görsünler ki piyasada gidip bir aracı alırken neye bakacaklarını da bilsinler arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bay bay.